Ö S Y M ikinci öğretimleri kapatırken genel kontenjanlarda bir daralma olmayacağı açıklanmıştı Ö S Y M tarafından. Ama yayınlanan ön kılavuzda bunun böyle olmadığını, yaklaşık yetmiş yetmiş beş civarında genel kontenjanlarda bir daraltma olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Ve tercih döneminde bu çok önemli bir nokta. Bu noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tercihlerimizi verirken bunu masamızdan indirmememiz gerekiyor. Bu konuya ana hatlarıyla değinecek olursak Türk Dili ve Edebiyatı altı bin beş yüz elli dört, Tarih altı bin dört yüz altmış dört, İlahiyat dört bin beş yüz altmış yedi, Hukuk bin yüz yetmiş iki, Psikoloji bin iki, Özel Eğitim sekiz yüz dokuz, İngilizce bin iki yüz, Okul öncesi dokuz yüz otuz, İnşaat sekiz yüz yetmiş, Eczacılık sekiz yüz on dört, sınıfta da dört yüz küsür bir daraltma olduğunu görebiliyoruz. Bunun ana hatlarıyla değindiğim bölümlerdir. Elbette bunun açık öğretim bölümü de var. Açık öğretimde de belli başlı bölümlerde daraltmaya gittiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bunun dışında okul birinciliğinden bin küsür kişi azalttığını görüyoruz ve bunun yanı sıra otuz dört yaş üstü kadın kontenjanı, depremzede kontenjanlarından daraltmaya gidildiğini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. otuz dört yaş kadın kontenjan konusuna değinmişken bir parantez, küçük bir parantez açayım. Burada eğer siz tercih döneminde, yani eğer siz sınava başvuru döneminde orada otuz dört yaş üstü kadın kontenjanından faydalanmak istiyorum kutucuğunu işaretlememişseniz zaten bu kontenjandan da faydalanamazsınız. Tercih döneminde aslında bu yıl gerçekten ortalık çok karışık. Sadece ikinci öğretimlerin kapatılmasından dolayı değil. Yani kontenjanların daraltılmasına baktığımızda, ikinci öğretimlerin kapatılmasında, açık öğretimde bazı bölümlerin, branşların daraltılmasında, bütün bunları masaya yatırdığımızda aslında ortalığın karışık olduğunu görebiliriz. Yani kim size aslında bakın arkadaşım bu kesin gelir, yüzde yüz bu gelir ya da bu gelmez derse buna aldanmayın. Siz tercihlerinizi oluştururken alan oluşturmanız lazım. Yani üç alan oluşturun bu konuda. Birinci alanı işte buna A alanı diyelim. Bu alana işte idealiniz olan sıralamanızdan uzak yerler seçebilirsiniz. Bunu sıralamasını çok geniş tutmayın. Yani işte bir beş tercih ya da altı tercih bu şekilde oluşturun. İkinci alan B alanı da buna da artık sıralamanıza yakın olacak. Sıralamanızın biraz üstüne de çıkın bu civarda ve bu şekilde oluşturun. Üçüncü alanda arkadaşlar bu üçüncü alanda artık illa yerleşmek istiyorum, ben bu sene garanti bir şekilde tercih verip ve yerleşeceğim diyorsanız sıralamanızın epey üstüne çıkın. Yani işte klişeleşmiş cümlelerden uzak durun. Ha, arkadaşlar on bin aşağı on bin yukarı, on beş bin aşağı on beş bin yukarı. Bunlardan uzak durun. Ortalığın çok karışık olduğunu az önce size saydığım nedenlerden dolayı ortalık çok karışık. Yani dolayısıyla gerçekten tercihleri tek başınıza işte spontane bir şekilde yapmanız sağlıklı bir süreç getirmeyecek sizlere. Bu yıl tercihlerin karışık olması itibariyle tercihlerinin bu karışıklığın dışında sağlıklı tercihler, sağlıklı bir bölüm, sağlıklı bir üniversiteye Tercih vermeniz gerekiyor. Çünkü burada gerçekten kendi geleceğinizi inşa ediyorsunuz. Bunun için Fikoç ekibi olarak gerek hazırlık sürecinde gerekse tercih döneminde yanınızda olacağımızı söylemiştik. Tercih döneminde profesyonel bir ekipten destek almanızı şiddetle öneririm. Bunun için Fikoç ekibi olarak sizlerin yanınızdayız. Bizlere ulaşın, bizler de sizlere yardımcı olalım.